Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına, videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Niyet ettiğiniz kişiler sizlere hangi mesajlar iletmek ister, neler söylemek ister? Bu video, bu kanal aracılığıyla size hangi mesajlar siz izlediğiniz an zamansız bir zamana niyet edilerek size ulaşması gerekir? İki deste halinde böyle bir açılım yapacağım. Mavi tüy ve kırmızı tüy olmak üzere iki farklı destemiz, iki farklı mesajlarımız söz konusu. Hangisinin renginin, destenin enerjisini sizi çektiğini düşünüyorsanız onu izlemenizi tavsiye ederim. Kimin için niyet aldığınızın herhangi bir önemi yok ve zamansız bir zamana niyet alınmıştır dediğim gibi. Siz bu videoya denk geldiğiniz esnada size iletilen mesajlar, size iletilmesi gereken cümleler, kelimeler olacak. Şimdiden de en doğru rehberliği almanıza niyet ederim. Ve mavi tüyü dinlemek isteyenlerle hemen başlıyorum. Bakalım size iletilmesi gereken mesajlar neler olacak. Arkadaşlar bu kişi size eğer konuşabilseydi veya konuşuyor olsa bile gerçekten içinden gelenleri, özür diliyorum, gerçekten içinden gelenleri söyleyebiliyor olsaydı gerçekten sizi çok özlediğini söylerdi. Özellikle de siz bu kişiye aşk anlamında, partnerlik anlamında, yani bir karşı cinste daha önce deneyimlemediği birçok farklı kadın ya da dişil enerji karakterini yansıtmışsınız. Burada hem bir kılıç kraliçemiz hem de bir kupa kraliçesi enerjimiz var. Yani hem konuşmalarınızla, mantığınızla, belki bu kişiye vermiş olduğunuz tavsiyelerle ya da ilişkinin veya bağlantının içerisindeki net duruşlarınızla, mantık, e, muhakeme edebilme, analiz edebilme gücünüzle, bu kişiye vermiş olduğunuz fikirlerle ya da e, sözel yanınızı iyi kullanmanızla, hem de bir kupa kraliçesi enerjisi, duyarlılığınızla, şefkatinizle, bu kişinin hatalarına, yanlışlarına, eksiklerine karşı gerçekten kabul edici, içine alıcı, kabul eden, eleştirmeyen, yargılamayan enerjinizle birçok farklı hali yaşatmışsınız aslında ve bu paylaşmış olduğu enerjiyi, bu deneyimlemiş olduğu halleri, ruh hallerini daha önce başka bir ilişkide veya başka bir kimsede deneyimlememiş olabilir. Aslında sen benim gerçekten içime yaptığım bir yolculuktun Ermiş kartıyla beraber. Ben seninle gerçekten aslında çok fazla yol aldım. Bunu kendime bazen itiraf edebilsem de edemesem de Veya sana karşı bunu itiraf etmiş olsam da olmasam da gerçekten çok fazla yol aldığımı, beni kendi içimde belki kendime tanıştıran yanların olduğunu, belki çoğu zaman bana aynalık yaptığını, belki çoğu zaman bana yol gösterdiğini, seninle gerçekten büyüdüğümü, geliştiğimi, farkındalığımın arttığını, yani farklı, manevi, ruhsal, derin bir şeyler yaşadığımın, bana yaşattığının çok farkındayım ve bundan eminim. Kupa Kralı, sana karşı hissettiklerimden, seninle ne yaşadığımdan, senin bana ne hissettirdiğinden, bunlardan artık eminim. Yani bu kişi kendi duygularını artık kendisine tanımlayabilir bir hale gelmiş. Bu sadece aşk ve sevgi anlamında da değil. Ona karşı hangi duyguları tattırdınız? Şefkat olabilir, kabul edilmek olabilir, anlayış olabilir. Daha önce deneyimlemediğim bir takım ruh hallerini ve duygularını şu anda senin bana katmış olduğun artılar ve beni getirmiş olduğun konum veya benim gelmiş olduğum konum itibariyle artık bir şeyleri tanımlayabiliyor ve yerli yerine oturtabiliyorum ve bunda senin payın çok büyük. Bu kişi size onda yapmış olduğunuz etkiyi çok fazla aslında anlatmak istermiş. Onun yaşantısına ne kattınız? Ona ne kattınız? Hangi duyguları yaşattınız? Ona katmış olduğunuz artılar, ona deneyimletmiş olduğunuz duygular nelerdir? Bunları sizinle, en çok bence bunları sizinle paylaşmak istermiş ve zaman zaman sizi gözlemliyor, stalkluyor. Zaman zaman e, araya başka pürüzlerin çıkmasından, başka enerjilerin girmesinden korkan bir tarafı da var. Bu çok baskın bir enerji olmasa bile gene de bir takım noktalarda e, size sahip çıkma ya da bu durumu kaybetmeme veya bu durumu sizin başkasıyla yaşamama gibi düşünceler içerisinde de yer yer bu kişi size karşı giriyor gibi gözüküyor. Ama en çok paylaşmak, paylaşmak ve söylemek istediği şeyler de dediğim gibi bu kişiye kattığınız değerler, bu kişiye açmış olduğunuz yol, aranızdaki farklılık, yani sizi kesinlikle yüzeysel bir deneyim, sıradan bir ilişki ya da sıradan hayatına girmiş bir kimse gibi tanımlayamaz, bakamaz ve göremez bu kişi. Size en çok eğer konuşabilseydi bunları söylermiş. Siz bu kişiye kesinlikle hayatının bir döneminde destek olmuşsunuz. Bunu enerjinizle de yapmış olabilirsiniz. Gerçekten sözlerinizle, konuşmalarınızla, cesaret vererek, bir takım durumlarda bunu böyle yapabilirsin diyerek, bu konuda yapabileceğine inanıyorum diyerek onun yanında olduğunuzu hissettirerek de yapmış olabilirsiniz. Ama bu kişi sizinle ya çok yalnız olduğu bir zaman diliminde karşılaşmış ya da sizinle karşılaştığında aslında kendisini kendi içinde çok yalnız hissediyormuş ve size bu yalnızlık duygusunu Bu kimsesizlik duygusunu yansıtmış. Yani size de kendisi, kendinizi yalnız hissettirmiş bu bağlantı içerisinde. Ancak daha sonrasında bunun sıkıntısını yaşamış. Yani bunu bilerek de yapmış olsa, bilmeyerek de yapmış olsa ben sana aslında kendi içimdekileri yansıttığımı çok sonradan fark ettim ve bunun sıkıntısını aslında ben de yaşadım. Ancak şu an güncel olarak sen bu videoyu izlediğinde ve bunları duyduğunda geçmişte beni tanıdığından çok daha iyi bir seviyede olduğumu, çok daha bir şeyleri tanımlayabiliyor, anlayabiliyor olduğumu, özgüvensiz, cesaretsiz, aslında korkak olduğum konularda biraz daha cesur olduğumu sana söylemek isterdim. Çünkü bunda senin katkın büyük dediğim gibi. Bu kişinin size anlatmak istediği en önemli şeyler bunlar olurmuş. Bir şeyleri biraz geç kabul ettim derdi aynı zamanda bu kişi size arkadaşlar. Yani seninle beraber gelen, seninle birlikte gelen o ışığı, o değişimi biraz geç kabul ettim. Çünkü bana göre gerçekten biraz farklıydı. Yani senin çok farklı enerjilerde olman, hem mantıklı konuşabilmen, ağırbaşlı olman, yani hem çok mantıklı, düzgün, sözleri, fikirleri dinlenebilir bir insan olman, bir o kadar duygusal olman, belki bende bir takım ikilemler açığa çıkartmış olabilir. Ben de seni biraz zor tanımış, bu sebeple de biraz yalnız bırakmış olabilirim derdi bu kişi size. Evet, size gerçeği gösterememiş arkadaşlar. Gerçeği gösterememiş ama e, aranızda çok farklı da bir bağlantı olduğunu düşünüyor. Burası çok değişik ama hani klasik ruh eşi ikiz alev gibi bile değil. Çok farklı noktalarda benzerlik gösterdiğinizi düşünüyor bu kişi sizin. Burada bir ermiş kartı da gelmişti. Yani ruhsal yolunuz açısından e, benzerlik gösterdiğinizi düşünüyor olabilir. E, aynı yaraları aldığınızı düşünmüş, düşünmeye başlamış olabilir. Yani seninle aslında bizim inançlarımız ne kadar da çok benziyormuş. Farklı dinlere mensup olsak bile, hani hayata farklı açılardan baksak bile bu çok böyle sıradan benzerlikler değil çünkü. Biraz detay, detaya inildiğinde, arka planda bir insanı tanıdığında, bir şeyler paylaştığında daha derinlerde ilk bakışta fark edilmeyecek bir takım benzerlikleriniz olduğunu, benzerliklere sahip olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Belki de içsel anlamda, ruhsal anlamda aynı inanç, aynı amaç doğrultusunda hareket ettiğinizi, belki biraz ruhunuzun mayasının aynı olduğunu ama bunlara, bunları sana karşı gerçekten gösteremedim. E, çünkü senin e, çağırdığın ruh eşin ya da senin hayatında aradığın, istediğin, görmeyi beklediğin, gelmesini beklediğin ruh eşinin veya o kişinin, senin için o erkeğin belki de ben olmadığımı, olamayacağımı düşündüm. Kendimi de biraz bu bağlantı içerisinde aslında yalnızlığa sürükledim. Böyle de bir itirafta size karşı bulunmak istermiş bu kişi.
Belki de birbirimizin açık yaralarına dokunuyoruz. Evet, siz bu kişiyle birbirinize karşı birazcık e, yaraya tuz basmak gibi bir etki bırakmışsınız. Hem siz bu kişide hem de bu kişi sizde. Biraz etkiye tepki de yaratmış olabilir bu durumunuz aynı zamanda. Ama birbirinizi büyütmüş ve geliştirmişsiniz. Benden yorulduğunu hissediyorum. Bu kişi sizi birazcık yorduğunu düşünüyor. Hem ona çok şey katmışsınız ama bunları katarken de gerçekten e, zaman olarak, emek olarak, enerji olarak sizi çok yormuş, kendinizden çok da vermiş olabilirsiniz. Hayatımda hiçbir şey senin gördüğün gibi değil. Hem ben senin gördüğün gibi değilim. Aslında çok daha olgun ve iyi bir durumdayım. Belki şu anda bu olgunluğunu size çok yansıtamıyor. Siz hala bu kişiyi geçmişteki toy enerjilerinde veya bilinçsiz enerjilerinde görüyor olabilirsiniz. Hem de hayatında gerçekten de bir şeyler dışarıdan gözükmediği gibidir. Belki siz etrafını kalabalık görüyorsunuz ama bu kişi yalnız olabilir. Aslında hala yalnızlık enerjisinde olabilir. Çok fazla dışarıdan bir şeyler gözüktüğü gibi değil. Yani bu kişinin ana temasında ne kendisinin ne hayatının göründüğü gibi olmadığını, ancak sizin bu kişiyi gördüğünüzü ve kabul ettiğinizi ama bunu çok geç fark ettiğini, şu anda da çok değerli bulduğunu size söylemek ve aktarmak istermiş. Evet, birinci destenin yani mavi tüyün enerjisinde aslında bu kişiyle, bu kişinin bu sizinle yaşadığı ta başlangıçtan bu ana kadarki süreçte neler yaşadı, neler oldu, şu an nereye geldi, bunlardan biraz da bahsetmek, belki biraz dertleşmek, konuşmak, sohbet etmek istermiş. Ancak hala biraz kapalı, hala biraz yalnız enerjiler veriyor. Mavi tüy seçen, seçenlerin partnerleri. Kendi içinde bir olgunluğa gelseler bile biraz yalnızlığı tercih ediyor. Biraz bireysel, yalnız, kendi içine kapanık enerjiler veriyor olabilirler. Ama bu sessizliğin veya içe kapanıklığın arkasında sanmayın ki bu kişi sizinle alakalı, sizin ona kattıklarınızla alakalı bir şeylerin farkında değil. Sizi de bu süreçte aslında çok iyi tanımış. Belki sizin tahmininizden çok daha iyi sizi tanımış, benimsemiş, ortak noktalarınızı görmüş, derinliğine inmiş bir partnerden de burada niyet ettiğimiz kişiden de bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Mavi tüyün bize aktardığı mesajlar bu şekilde oldu. Umarım sizler için bir nebze de olsa faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Kırmızı tüy seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin niyet ettiğiniz kişiler sizlere hangi mesajları aktarmak, neler söylemek isterdi? Şimdi burada çok enteresan bir durum var. Çok böyle giden ya da yıkılan bir enerjiden tamamen kupaların enerjisine doğru giden akan kartlar var arkadaşlar. Eğer ki kırmızı tüyü seçenler bu kişi sizden yakın bir zamanda veya geçmişte diyelim Gitmiş, arkasını dönmüş bir enerji değilse ama bana yakın bir zaman gibi hissettiriyor. Yakın bir zaman diliminde size tekrardan gelip bir gittiyse, bir iletişim kurup sonra arkasını döndüyse, bu illa bir ayrılık konuşması da olmak durumunda değil. Yakın bir paylaşım yapıp daha sonra geri çekildiyse, soğuk enerjilere geçtiyse, beklenmedik bir hareket, yani böyle ani bir uzaklaşma, ani bir bağlantıyı kopartma ya da enerji anlamında da böyle siz bu kişiyi hep hissederken bir anda enerjilerin kesildiğini düşünmeye başladıysanız bu gidiş ya da bu uzaklaşış gerçek bir uzaklaşma olmamış aslında. Kupa ası, kupa prensi ve kupa şövalyesi. Gelen kartlar o kadar enteresan gelmiş ki üst üste. Bu kişinin sizinle yeniden bir başlangıç yapmakla alakalı, bir kupa şövalyesi olarak size gelmekle alakalı ciddi düşünceleri var. Size söylemek ve aktarmak istediklerinde seninle tekrardan yeni baştan, belki de ilk defa, belki yeniden, artık kaçıncı kezse bu, bir şans, bir aşk fırsatı, bir ilişki fırsatı, tekrardan yakınlaşma, tekrardan seninle birbirimize sıcak paylaşımlarda bulunduğumuz, yakın paylaşımlarda bulunduğumuz, birbirimizi mutlu ettiğimiz, birbirimize ilgilendiğimiz enerjilere geçmek istiyorum gibi bir düşünce var burada ilk etapta. Eğer bu durum size uymuyorsa bu kişinin size söylemek istediği bence en önemli şeylerden bir tanesi, ben sana arkamı dönerken bile veya arkamı döndüğümü dönüyormuş gibi gözükürken bile aslında içimden sana gelmek istiyordum. Burada birazcık e, kimilerinize göre acı bir aşk hikayesi de söz konusu olabilir. Yani bu kişi çok büyük yıkımlardan, sarsıntılardan geçiyor olabilir. Hayatında hep beklenmedik durumlarla karşılaşıyor ve hiçbir şey planladığı gibi gitmiyor olabilir. O yüzden bir şeylerden vazgeçiyormuş gibi, uzaklaşıyormuş gibi veya istemiyormuş gibi gözükürken, sırtı size dönük gibiyken bu kişinin içi, kalbi çok daha yoğun bir şekilde sizinle bir başlangıç yapmayı, size gelmeyi arzu eden bir biçimde belki de en çok size söylemek isteyip de söyleyemediği şeylerden bir tanesi bu olabilir. Yani senden gidiyormuş gibi veya hiç gelemiyormuş gibi gözükürken en çok gelmek istediğim yer sensin. Ya da giderken aslında gelmek istiyor da kalbimi burada bırakıyorum. Yani burada çok yoğun duygusal da bir enerji var. Üç tane kupa enerjisiyle aslında sen benim için çok güzel bir aşk fırsatısın. Beni duygusal yaşantımda özgürleştirecek, gerçekten tüm sınırlarımı, kalıp, kalıplarımı aşıp bana gerçek bir aşk deneyimi, gerçek bir sevgi deneyimi yaşatabilecek ve belki de hayatımda ilk defa gerçekten romantik ve duygusal davranabileceğim, kendimi bu konuda özgür bırakabileceğim tek kişisin. Size bunu söylemek istermiş. Daha önceki ilişkilerinde veya şu an mevcutta bir ilişkisi varsa bile gerçekten duygusal ve romantik bir eril enerji olmayabilir. Böyle gibi gözüküp gerçekten bunu deneyimleyemiyor olabilir. Yani bunu hiç tatmamış bir kimse olabilir bu kişi açıkçası. Sadece sizinle paylaşmak istediği, sadece sizinle aktif olan, sizi düşündüğünde belki de e, deneyimlemek istediği farklı aşka dair bir takım durumlar olduğundan bahsediyor bu kişi size.
Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, bu kişi gerçekten çok fazla hayal kuran bir kimse. Sizle alakalı hep hayal dünyasında yaşadığından da belki size bahsedebilir. Yani siz bu kişiyi hep uzak görüyorsunuzdur ya da hiç gelmiyor gibidir ya da geliyor gidiyor gibidir. Ama aslında hayal dünyasında, duygu dünyasında sizi hep aktif ve canlı tutan bir enerjisi var. Burada üç tane kupa enerjisi var dediğim gibi. Belki size söylemek istediği, aktarmak istediği şeylerden bir tanesi gerçekten onu affetmeniz ve kendinizle çelişkiye düşmemeniz. Siz bu kişi yüzünden, bu kişiden dolayı kendinize öz saygınızı biraz yitirmiş olabilirsiniz. Karşı taraf size ne kadar sevilebilir olduğunuzu, ne kadar sevilmeye değer olduğunuzu veya ne kadar güzel olduğunuzu ya da ne kadar tercih edilebilecek, hatta belki bir tercih meselesi bile olamayacak kadar aslında bu kişi için tek ve özel olduğunuzu size söylemek istermiş. Sanki bunları aktaramamış, sanki sizi bu konu çok özel eksikliklerine sokmuş. Ya kendinizi seçilme, seçilmeyen kişi olarak hissetsiniz bu kişiyle, bu kişiyle ya da düşünülmeyen, istenmeyen, hayal edilmeyen ya da yeterli seviyede istenmeyen kişi olarak da görmüş olabilirsiniz. Bu konuda gerçekten sizden bir bağışlanma istermiş bu kişi. Belki onu affetmenizi, belki sizden bir af ve özür dilemek de istiyor, isteyebilir. Sizinle konuşabilseydi gerçekten söylemek istediklerinin arasında sizden bir af dilemek olurdu. Ve çok fazla onun hayallerinde olduğunuzu, aslında aşk alanında, yani aşkı ve sevgiyi düşündüğünde aklına gelen ilk kişi siz olabilirsiniz. Veya bu konuda enerji size karşı hep aktif de olabilir bu kişinin. Böyle bir enerjisi var kırmızı tüyü seçenlerde. Kesinlikle sana yansıttığım veya seni kendine hissettirdiğim gibi değilim sana karşı. Sana kendini çok daha farklı bir konumda gibi hissettirmiş olabilirim. E, ama bunun da bana, e, bu durumun da bende bir takım yıkımları oldu. Yıkılan kule. Yani zannetme ki sana kendini böyle hissettirerek ben mutlu oldum. Bu kişinin hayatında da bir takım yıkımlar, bitişler, vazgeçişler olmuş. Size yaptığı bu etkiden kaynaklı. Ve bunları sonradan fark etmiş ama size hiç söylememiş veya söyleyememiş de olabilir. Burada üç tane kupanın aktif olması gerçekten çok enteresan. Kırmızı destede aşk anlamında, duygu, romantizm anlamında çok aktif gözüküyorsunuz. Sizi hayal ettiğinde bunlar çok aktif oluyor olabilir bu kişide. Gerçekten birbirinizi çok iyi tanıdığınızdan bahsediyor arkadaşlar bu kişi. Belki de çok uzun yıllara dayanan bir birliktelik ya da bir birbirini tanıma halinden bahsediyor olabiliriz. Veya ruhsal veya duygusal anlamda birbirinizi yıllardır tanıyormuş gibi hissediyor da olabilirsiniz. Ancak burada bu kişi belli bir zamanlamayı bekliyor bakın. Eğer size tam gelmiyorsa veya gelemiyorsa, hala hayallerde, hayallerinde sizi yaşatıyorsa, Burada finans ve kariyer de gelmiş. Hayatında bir takım durumları bekliyor olabilir. Bu kişinin beklediği bir durum olabilir. Size bunu söylemek isterdi sanki. Ben seni çok iyi tanıyorum. Sen de beni çok iyi tanıyorsun. Yani biz birbirimize yabancı değiliz. Biz birbirimize aslında hiçbir şey paylaşmamış bile olsak aşk anlamında, romantizm anlamında yabancı iki insan değiliz. Belki çok fazla hayal dünyası paylaştınız. Çok fazla telepati yaptınız bu kişiyle. Ki kırmızı destede, kırmızı tüyün enerjisinde böyle bir durum da var. Birbirinize çok fazla telepatik olarak hayaller kurmuş ve hani birbirinizle artık somut anlamda da çok fazla bir şey paylaşmış gibi bir hale gelmiş olabilirsiniz. Ancak bu kişinin beklediği bir zamanlama olduğundan ve onu affetmenizden bahsediyor. Sanki size aktarmak istedikleri bunlar. Senin dünyanda ve kalbinde kalmak istiyorum. Onu bırakmamanızı veya vazgeçmemenizi de istiyor olabilir bu kişi. Aslında ben de kendimi suçluyorum zaman zaman. Kendisini çok haklı görmüyor bu kişi arkadaşlar. Size birazcık egoist, burnu havada davranıyorsa bile kendisini çok fazla haklı görmediğinden aslında affedilmeye ihtiyaç duyduğundan da bahsedebilirim. Senin için bir şeyler yazıyor, çiziyor ya da hazırlıyorum. Evet, bu kişinin gerçekten sizin için yapmayı hayal ettiği şeyler var. Kupa şövalyesi ve kupa prensi. Romantik, duygusal, flörtöz. Belki daha önce bahsettiğim gibi kimseye yapmadığı, normalde aşk hayatında ikili ilişkilerde romantik bir kimse olmayabilir. Bir şeyler yazan, çizen, hazırlayan bir kimse belki olmayabilir ama size karşı içinden gelen, belki kendi hayal dünyasında kurduğu, yaptığı bir takım durumlar söz konusu. Size bunları söylemek ya da aktarmak istermiş ancak daha zamanlama gelmemiş bu kişi için. Ama kesinlikle eğer hala inancınız varsa ve kırmızı tüyü seçtiyseniz bu kişiden size gelecek bir takım durumlar da söz konusu olabilir. İlerleyen zamanlarda romantik, duygusal, aşka ve duygulara dair bir şeyler görebilirsiniz bu kişiden. Mesaj, konuşma, belki bir hediye, hazırladığı bir durum. Sizin dünyanızda ve kalbinizde kalmak istediği için ve şu anda da size bunu ulaştıramadığı için aslında içten içe size sanki bunları söylemek, bunları duyurmak istermiş bu kişi. Yani beni kalbinden ve dünyandan atma. Çünkü ben seni kalbimde ve dünyamda bir şekilde şu an görünürde olmasa bile aktif tutuyorum. Bir hayal enerjisi söz konusu. Size aktarmak istediği en büyük mesaj kırmızı tüy seçenlerin bu olurmuş. Bu kişinin iç dünyasında, hayallerinde çok yoğun bir şekilde yer alıyorsunuz ve canlısınız. Orada yaşıyorsunuz. Bunu söyleyebiliriz. Kırmızı tüy seçenlerin mesajları bu şekilde oldu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.